Şimdi yeni alınan bıçaklar, onlar cilalıdır ya. Çabuk köreliyor. Köreldiği zaman, bir daha bilendiği zaman artık çabuk körelmez. Yeni alınan bıçaklar yeni yapılan bıçak gibi iyi değildir.
Evet.
Ama yeni aldığınız bıçak ilk aldığınızda bilemeyin. Tam köreldiği zaman sonra bileyin. Bilediğiniz zaman yakar. Bu 2 sene, 3 sene içinde çok sorun yaşıyoruz. İşler bayağı düşmüş. Millet de artık iş yapmıyor. Hep sıfırdan gidiyor.
Sıfırdan.
Hani artık kendi bıçaklarını, kendi testerelerini çabuk çabuk bilemeye getirmiyorlar. Eskiden malzeme daha iyiydi. Şimdi malzemelerini daha iyi kullanıyorlardı. Şimdiki malzemeler insanlar gibi sahte olmuş. İnsanlarımız da sahte olmuş, malzemelerimiz de sahte olmuş.
O yüzden yaptırmaya gerek duymuyorlar. Direkt çöpe atıyor.
Yaptırmaya gerek duymuyorlar. %90'ı yaptırmaya gerek duymuyorlar.
Aylık giderinize yetiyor mu? Yani 25 liradan bahsediyorsun.
Aylık giderler bu 2 seneye kadar iyiydi. 2 senedir kirada benim kendi şahsi masrafım ancak çıkıyor.
Kirada mı oturuyorsun abi sen?
Şu anda kiradır.
Şu anki burası kira.
Burası kiradır.